Alacahan. Ecdat yapmış hala dimdik ayakta da Alacahan'a geldiğinizde mahcup olmaya gelmişsiniz gibi bir durum var. Bu nasıl bir kalabalıktır? İnşallah bizi beklemiyorlardır da mahcup olmayız. Selamun aleyküm. Bre. Bre. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hacı emmi ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapalım? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dayım ne yapıyorsun?
İyi efendim.
Hoş gelmişsiniz.
Dayım?
Size dua ederim.
Ya Allah senden razı olsun.
Dua ederim. Dua ederim size.
Nasılsın?
Elhamdülillah iyiyim. Dua ederim.
Halin keyfin nasıldır?
Elhamdülillah iyiyiz.
İsmin nedir dedem?
İsmim Halil.
Halil emmi?
He.
Sen Alacanlı mısın?
Buyur.
Burada ne bekleşiyorsunuz?
Alacahanlıyım buradan. Buradan doğmayayım. Burada yetişmeyim. Yetiştiğim günden bu yana hala çiftçiliğiyle günümüz geçer bizim.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş altı.
Eğlenme benimle canım.
Ha, ciddi diyorum hakikaten. Ne, ne diye eğleneyim? yetmiş altı. Buralarda varsa arıza.
Var mı arıza Menisküs.
Var. <laughs> Bemiş kız.
M R çektirelim, belki önümüzdeki maçlara yetiştiririz seni be.
İnşallah.
Siz nasılsınız böyle takım elbiseler, hayırdır?
Teşekkür ederim. Ben Alacahan ve Çevre Köyleri Vakfı Başkanıyım. Emekli öğretmenim. Aynı zamanda şairliğim var. Size özel yazdığım bir şiiri takdim edeyim isterseniz.
Ama yapmayın hocam, biz buraya mahcup olmaya gelmedik ki.
Rica ederim. Yıl iki bin altı, mevsim kış Şubat. Bu karlı yollara hoş geldin Şoray. Rakım bin yedi yüz soğuktur fakat sıcak gönüllere hoş geldin Şoray. Biliyoruz uzun yoldan gelirsin. Türk'ün adet töresini bilirsin. Hemen dönemezsin, konuk olursun. Sen bizim ellere hoş geldin Şoray. Sivas, Kangal, Alacahan yerimiz, vatansever kadınımız erimiz. Farklı düşünemez asla birimiz. Samimi kullara hoş geldin Şoray. Televizyon çeksin adet töreyi. Devlet hatırlasın bizim yöreyi. İyice görsünler kervansarayı. Virane hallere hoş geldin Şoray. Eskiden ormanmış şu bizim dağlar. Şimdi bir çalı yok, ah edi bağlar. Azmettik, azmettik, yeniden olacak bağlar. Dikensiz güllere hoş geldin Şoray. Belediye, vakıf, köy muhtarları, şimdi el eleyiz gönül erleri. Güzel yapacağız biz bu yerleri. Meyveli dallara hoş geldin Şoray. Dört mevsimden bahar güzel, yaz güzel. Ruhsatiye doğru olan söz güzel. Düğün, dernek, davul, zurna, saz güzel. Türkülü dillere hoş geldin Şoray.
Evet.
Bak. Bak hocam bak. Soğuktan değil. Vallahi.
Estağ, estağfurullah lütfen.
Yo lütfen hocam lütfen.
Hayır.
Lütfen hayır. Müm mümkün hayır hayır.
Ben sizi öpeyim. Hayır.
Mümkün değil.
Ben sizi öpeyim lütfen.
Hayır hocam. Vay hocam benim be. Serde Şahil özet bu. Budur. Hal budur. Ya dayı sen hoş gelmişsin ya. Nasılsın?
İyiyim canım. Sen de iyisin.
Allah'a çok şükür. Misafir öpülür değil mi?
Evet.
İsim nedir?
Kadir.
Kadir dayı. Kadir gecesinde mi doğmuşsun?
Bilmiyorum, anam koymuş adını işte. Ne zaman doğduğunu bilmiyorum.
Ne zaman doğduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Yaşı da bilmiyorsun o zaman.
Yaşım yetmiş sekiz.
Yaşı biliyorsun.
Yaşı biliyor.
Belki daha fazladır.
Belki fazladır öyle ya. O zaman bir aynı günü gününe yazılmıyordu eskiden. Biraz de güleşliğim de vardı o zaman.
Ama ben bıktım sizlere yenilmekten ya.
Bilmem güleşliğim. Güleşiyorsan çıkın meydana.
Yok yok yeter, benim sırtımdan sırt tuttu.
Belki.
Kimse ben sana uygun birini bulurum.
Belki hadi.
Bulurum bulurum bulurum.
<laughs> Hadi bak.
Halil mi sen güreşçiyim dedin değil mi?
Efendim? Gayet tabii.
yetmiş sekiz yaşında turp gibi bir rakip bulduk sana.
yetmiş yedi yaşında da benim.
E tamam, aranızda bir yaş var. Uyar uyar.
Bir yaş var ha.
Gel hele bir dedem. Güreş tutar mısın Halil emmiyle?
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Görüşelim mi?
Görüşecek.
Hay hay. Ben hazırım.
Hayır. Hazır, ben de hazırım.
Ben de hazırım.
Şu bastonları bir, şu, bir duralım. Bastonlarınızı ben alayım. Atasporumuz olan güreş ne alemde? Hemen gösterelim ne alemde olduğunu. Pehlivanların biri yetmiş yedi, diğeri yetmiş sekiz yaşında. Atasporuna ne olmuş? Aslanlar gibi devam ediyor. İlla çayır mayır da gerekmiyor. Karda kışta da oluyor. Buyur dayıcağız, neredesin ya? O ne yapıyorsun sen öyle?
Hey merdane merdane iki yiğit çıkmış meydana, beyim dini övünme, küçüğüm dini sevinme. Elini vezekten takar, evini başına yıkar. Verelim Peygamber'e selavat, sallallahu Muhammed.
Yeter daha peşine çektiniz, tutuşmuyorsunuz mu güreşe? Güreşe tutuşmuyorsunuz mu? Habire peyi peşine çekip öpüşüyorsunuz. Olur mu böyle? Buyurun.
Şoray Bey, usta mısın dedi.
Kim kazandı şimdi?
Ben ustamsın dedi adam.
Ya, e, ustamsın dedim ben.
Ustamsın dedi.
Dedi evet.
E şimdi eri vur, yere vuruyor mu?
Arkadaş.
Neydi?
Arkadaş bak.
Ne yap? Yere mi vuracağım bir de?
Ustamsın dedi adam.
Hayır
Ustansın dedi.
Dedi.
ustam dedim çıkarsın.
Senin öcünü yerde komam dedem. Geç kenara, çık karşıma dedem. Sen ne belledin?
Sen de gel.
Dur dedem, Allah. Tamam tırstım ben. Tamam yok yok.
Sen, siz bize gelmez.
Yok bir şey yok, tamam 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 yok bir şey.
Gel meydana.
Yok yok. Bir peşine çekeriz ama. Ustamsın. Ustamsın dedem. Ustamsın. Siz siz olun. Öyle yetmiş yedi yetmiş sekiz yaşında belleyip de sakın ola ki alacağının ihtiyarlarla güreşe tutuşmayın. Maazallah ben ucuz yırttım. Tutuşan biri var burada. Ben sana dedim ama. Dedim bunlarla güreş tutma dedim sana.
Dedi değil mi?
Kırmışlar kolunu be.
Kırarık tabii.
Hallemiyle güreştik, kırıldı kolum.
Öyle öyle.
Bu kayar bak, böyle bir ayakkabı lazım ona ki ayakları kaymasın.
O, o ne ya?
Doğru söyledi.
Ulan bu da doğru ya.
Bu ne ya?
Doğru ya.
Bu ayakkabıyı da aynı.
Yani lastiğe zincir takanı gördük karda kışta ama ayakkabıya zincir takanı bir burada görüyorsun.
Alacahan teknolojisi.
Alacahan teknolojisi.
Tabii.
Zincirli ayakkabılar, Alacahan ayakkabıları. Bundan sonra karda düşmeye, ayıptır söylemesi sözüm meclisten dışarı, kollarımızı kırmaya paydos.
Hakikaten.
Başkanımızın ayağında da var.
Sayın Başkan, ayakkabım bunlardan olaydı, o kol şimdi sağlam olacak.
Ya
Nasıl?
Kolumuzu, kolumuzu kırdıktan sonra bize de yaptılar sağ olsunlar.
bak la hakikaten
Bak
Ee,
ya.
başkanın da var.
kolumuzu kırdıktan sonra.
Şoray Bey.
He ya.
Dayı bunun bir tekniğini öğret de İstanbul'dakiler de bir öğrensin, düşüp kafa göz yarmasınlar.
Tek, tekniği o kadar basit, masrafsız. Bu sadece anahtara bağlanan zincirlerden bir de ufak vidalardan ibaret. Başka bir şey değil. Masrafsız bu yani.
Yani ev anahtarlığına bağlanan zincirleri alıyorsun.
Bunu evet, evet. Bunlardan vidalarla veya çivilerle takıyorsun. Bu bu kadar basit, masrafsız. Her vatandaş bunu kullanması gerekir. Bizim memleketimiz
Ustadır Şoray Bey usta.
İsim nedir sizin?
kış. Halife Ocak.
Halife Ocak.
Ocak.
Ayakkabı mı yapıyorsun sen?
Hayır, ben iş makinesi tamircisinden emekliyim.
Bu da ahanda iş makinesi işte.
İş makine, Caterpillar.
Peki biri bunu aldı, düştü, kafayı gözü yardı. Masraflarını karşılıyor musun? Garantisi var mı?
Sigortalıdır efendim. Geyliğe bir günden beri sigortalı. Başkan, başkan bile benim sigortam altında. Çünkü ayağa kaymıyor.
Ama işte aya...
Daha evvel geleydi.
kol kırıldıktan sonra akıl gösteren çok olur derler ama keşke daha erken giyeydi ayakkabıyı.
Söyledim. Sözümü dinlemedi.
Buyurun işte. Türk insanının zekası. Karda kayıyormuş da altı yok deriymiş de yok makosen tipliymiş de plastik.
İşte yazdılar.
Buyur zincir.
Yazdılar.
Şimdi ne yapacağız?
Vallahi şimdi düğün muhtarları bilir.
Buyur.
Düğün muhtarlarımız var, onlar bilir.
Düğünün muhtarı mı olur mu canım? Köyün muhtarı olur.
Bu düğün muhtarı ayrı. Özelliklerini anlatacak size. Düğünlerin muhtarı var.
Kimdir muhtar?
Muhtar benim. Düğünün muhtarı demek burada düğün bitene kadar cumhurbaşkanı demektir.
Ne diyorsun ya?
Tabii ya, iki gün üç, dediği dedik, çaldığı düdüktür.
Hadi be.
Evet.
Sen dağılın diyorsun, dağılıyorlar ha. Toplaşın diyor, toplaşıyorlar.
Herhalde yani. Tabii bir yapayım istersen.
Yap bakalım.
Dağılın. Kaçma gel. Bu gördüğün de kanun değnağıdır, kanun.
Ne değneği?
Kanun değnağı, kanun. Bu düğün süresince bunun yaptırmadığı şey kalmaz.
Sopa bu ya.
Sopa değil, kanun değnağı, sana öğreteyim.
Yok Allah!
Bu kanun değnağıdır, kanun.
Bu nedir biliyor musun?
O nedir? Ekip gel.
Ekip mi?
Gel, gel.
Ekip dur! Dur!
Dur git.
Dur bir konuşalım sonra.
Sen kiminle konuştuğunu bilmiyorsun ya.
Vay be, sen koruma moruma yapmışsın ya.
E, herhalde yani.
Bu muhtar nasıl seçilir? Köy muhtarı, aman e, düğün muhtar.
Efendim muhtar e, düğünün başladığı gün, düğünün başladığı gün yemek verilir.
Kim seçer bunu?
Muhtar seçmek için yemek verilir.
Elin kırılsın muhtar. Sırtın var ya nasıl? Of.
Geçmiş olsun, bir şey olmaz.
Canım bir yavaş vurur ya insan ya. Bir göstermelik vurur ya.
Şimdi de e, gelin almaya gideceğiz buradan.
Ya gideriz de bu iz çıkacak ya.
Evet.
Peki kim seçiyor bunu?
Halk seçiyor.
Nasıl sandık mı koyuyorsunuz ortaya?
Gayet de, hayır canım, demokrat bir seçim.
Ya adaylık konuşması yapıyor musun? Düğün muhtarı olursam işte konvoyda kaza çıkartmayacağım gibi.
Hayır, e, e tabi onlar da var. Herkes hünerini söylüyor da.
Ya bir sonraki düğünde muhtar olacaksın diye bir garanti yok.
Hayır yoktur canım, öyle kolay değil, kolay değil.
Bir ücret alıyor mu düğün muhtarı?
Tabi. Onlar söylemez ya. Ayıp diyorsunuz efendim.
Alıyor na sen.
Hayır. Efendim onlar.
Sen, sen var sen sen var.
<laughs> Efendim dikkat edelim öyle.
Sen para almadan o sopayla vurmazsın bence.
Hayır hayır.
Hem üstte para alıyorsun hem sopa atıyorsun hem de dediğin dedik çaldın düdük oluyor.
E kolay değil, sen seçimi görmedin. Gele de hele bir muhtar seçimini göreydin.
Muhtar seçimi nasıl oluyor ki?
E, yemek verdik bütün köylüye.
Sen cepten.
Tabi. E, herhalde canım.
Onun çıkması lazım bir şekilde muhtar.
Ya şu para işini geçelim.
İyi geçelim.
<laughs> Şimdi gelin almaya gideceğiz.
Ne yapıyoruz şimdi? Peki.
Evet.
Tanıştırayım efendim. Bugüne kadar pek çok muhtarla tanıştık ama böyle bir muhtarla ilk defa tanışıyoruz. Düğün muhtarı.
Memnun oldum.
Ben de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.